Yine İstanbul'dayız. Bugün İstanbul'da Boğaz'da kurşun arkasını biraz anlatmaya çalışacağız. Daha önceki videolarda var ama yeni başlayanlar için bir eğitim gibi diyelim. Kurşun arkasında 100-250 gram atarlı kamışları kullanıyoruz. Bunlar daha çok tercih edilenler 3 parça ve teleskopik kuvvetli olanlar. Bunlara Boğaz'da dayanabilecek güçlü makineler genelde kullanmaya çalışıyoruz. Şöyle kullandığım ürünleri de göstereyim. Daiwa Powermesh 100-250 gram Shimano Bull's Eye makine. Burada 220 gram bir kurşunumuz var. 225 gram. Kurşunun üstünde bir T var. Bu T'ye bağlı bir köstek. Bu kösteği çinekopta çok kalın yapmamak lazım. Çinekop palamut gibi değil. Kösteğin ucunda da şöyle buralara dolaşmış bir tane kaşık ya da maket var. Bu şekilde avcılık yapıyoruz. Siz de bizi bir izleyin bakalım. İstanbul Boğazı'ndan tüm dostlara selamlar. Maket de atabilirsiniz. Çok takılma yaptığı için maket balıklar kaşığa döndüm. Kaşık bir de sinking diyelim. Sinking maket gibi. Dipten geldiği için balık dipte yatıyor. Normalde kimse balık alamıyor, yok diye bırakmıştı. Ben geldim biraz dipten çalışınca balık almaya başladım. Bayağı da güzel balıklarımız var. Sizin için de bir video çekeyim dedim. Şimdi kamışımızı aldıktan sonra böyle şu anda köstek takılmış. Boğaz balıkçısı genelde şu şekilde düzeltir bunu. Ama bazen acemilik yapıp o kurşun kamışa değdiği zaman da kamışın kırılmasına sebep olur. Maket ya da kaşığımızı şöyle yan tarafımıza bırakıyoruz. Sağa sola takılmayacak, betona takılmayacak şekilde. Daha sonra kurşunumuzu şöyle bir mesafe ayarlayıp atış pozisyonuna aldık. Parmağımızla gerdirip teli açtıktan sonra atışımızı yaptık. Düşmeye yakın ipi tutup kurşunun geride maketin ileride olmasını sağlıyoruz. Her zaman ip gergin bir şekilde inecek kurşun dibe. Eğer ipi bırakırsanız gerginliği, kurşun diğer maketle kösteğe yakın gider çünkü ağır olduğu için hızla diğerine dolaşır. Siz de balık alamazsınız.
İyice dibe inmesini bekliyoruz. Dibe indi. Kalama telini kapattık. Şöyle hızlı bir kalkış yapıp takip almaya çalışıyoruz. Aşağıdaki balığın dikkatini çekmek için. Sonra akıntıyla beraber küçük aksiyonlar yüzmesini sağlıyoruz. Balık dipte olduğu için çok yavaş sarımla. Palamut gibi bu hızlı değil. Çinekop'ta yavaş sarım. Eğer yem zorsa atlamıyor. Daha kolay, daha rahat yemlere dönüyor. Tabii bunun bir de buralarda takılma ilişkenler oluyor. Aşağıda daha önceden bırakılmış tonozlar oluyor. Onlara da takılabiliyor. Çok yakına geldiği zaman hızlı bir şekilde sarıp alacağız. Evet, aldık balığı. Güzel de bir balık. Çıkartırken de şu şekilde. Bu maşalar önemli arkadaşlar. Balığı bununla tutarsanız elleriniz kirlenmez, oltanız vesaire de pul olmaz. Daha sonra diğer atışlarda da sıkıntı yaşamazsınız. İşte güzel bir balık. Tekrardan kösteğimizi bu şekilde alıyoruz yanımıza. Bakın, kamış kırma metotlarından biri budur aslında. Şu çevirmede eğer ayarlayamazsanız kurşun birinci parçaya vurur ve kamışınızı kırar. Aslında onu yapmamak lazım. Elle düzeltmek lazım. Maketi koyduk sağımıza veya solumuza. Kurşunumuzu aldık, yere koyduk. Hazırlığımızı yaptık. Telin açık olduğuna dikkat edip atabildiğimiz kadar mesafe atıp son düşerken de ipi tutuyoruz. Şimdi dibe inmesini sağlıyoruz. Ne kadar dibe inerse dipten gelmemiz lazım. Balık dipte. Köstek misinasını mümkün olduğu kadar ince kullanın. Ben o misinayı 0.22 kullandım. Avcılığımı da artırdı. Öyle söyleyebilirim. Teli kapattıktan sonra Bu aksiyonları yaparak balığın bulunduğu yerde dikkatini çekmek. Bunlar bölgeci hayvanlar. Karadaki aslan, kaplan gibi, kurt gibi, kedi, köpek gibi. Onların hepsinin bölgeleri var. Kendi bölgelerine bir şey girdiğini veyahut da yem olduğunu, düşman ya da yem olduğunu düşünüyor. Bu eğer düşmansa da saldırıyor, yemse de yemek için saldırıyor. Biz ona hangisine inandırdığımızı bilemeyiz ama yem olarak atladığı için direkt böyle yapıştırıyor yani. Dipten gelmeye çalışıyorum. Demin de söylediğim gibi takılma olasılığı çok yüksek dipte. 2-3 tane takım bıraktım. Bu sefer evet aldık balığı. Bayağı da güzel bir şey bu. Çok iyi basıyor. Evet. Evet. İkinci atış. İkinci balık. Genelde boş çekmedim bugün. Şimdi açtık. İpimizi aldık. Telimizi kaldırdık. Atışımıza hazırız. Hadi bismillah. Dediğim gibi kurşunu dibe indirdikten sonra biraz süzdürmeye çalışıyorum. Akıntı olmadığı için aslında akıntıyla da şöyle süzdürürken de balık binebilir. 225 gram kurşun atıyorum şu anda. Kamışımız 100-250 gram atarlı. Üzerinde 0.13 ip var Shimano Kairiki'nin. Tabi 0.13'te 225 gram atamazsınız. Şok bağlı ucunda.
Buraya çağırdık. Çay verdim buradan.
Evet, çok güzel balık aldım ama inşallah çıkartırım. Oldukça büyük bu. Lüfer olabilir. Çok ince kösteğim var. Sadece ondan korkuyorum. 0.22. Yavaş yavaş sarıyorum ki kopmasın. Açıktan bindi bu. <laughs> Bu bayağı büyük balık. Bu kırlangıç.
O ne balığı? Kırlangıç mı? Kırlangıç.
Kırlangıç, bunu salacağız tabii.
İp mi?
Kırlangıcı bırakacağız. Bu hedefimizdeki balık bu değil.
Değil mi?
İpten tarayarak geldiğimiz için çok güzel bir balıktır bu.
Yediniz mi abi hiç ondan?
Kırlangıcı tuttuk mu genelde salarız biz.
Çorbası
Çorbası falan güzel olur. Ama dediğim gibi hani biz bunu efendim bu yok, bu dişli balık değil.
Dişli balık değil mi bu da? Değil mi?
Değil.
Evet.
Çok yakışıklı güzel balıktır. Bunu kurtarıp salacağız suya. Evet, güzelliğe baksana.
Çok tatlı ya.
Evet, çok çok güzel balık.
Resmini de çekiyoruz. Videoyu alıyoruz galiba.
Evet.
Evet.
Bunu böyle doğasına gönderiyoruz şimdi. Hadi güle güle yavrum.
Evet. Ama ses çekince dedim iyi bir şey geliyor.
Çok iyi bir şey <laughs> geliyor dedik biz de ama.
Abi rastgele.
Kırlangıç. Sağ ol, sağ ol.
Rastgele.
Çok güzel istavritler. İsim neydi delikanlı?
Emre abi.
Emreciğim. Neredeyse bizim çinekoplar kadar. Tebrikler. Rast gelsin. Buraların ustası Ahmet Elmas'tan tüy aldım. Beyaz yiyor dedi. Paketi değiştirdik. Bu sefer mor kafayı taktık yine bilenin. Bunu deneyeceğiz şimdi. Yanımıza bıraktık. Kurşun mesafesini ayarladık. Önümüzü, arkamızı, denizi, her yeri kontrol edip Bismillah deyip gönderebildiğimiz kadar iyi bir mesafeye atıyoruz. Düşerken de ipi tutuyoruz. Mesafe önemli. Ne kadar açığa atarsanız o kadar alanı tarayarak geliyorsunuz. Bazen balık yakında olsa bile yine de o mesafeden farklı balık da çekebilirsiniz. Demin kırlangıç aldığım gibi. Evet, dibe indi. Teli kapattık. Gergin bir şekilde. Biraz hızlı bir kalkış. Sonra yavaş. Bunlar hep balığın dikkatini çekmek için yapılan aksiyonlar. Biz de aslında bir spinciyiz. Hard spin. Yani spinciler 15-16 gram, 20 gram maketlerle av yapıyorlar. Biz onların yaptığını 200 gram, 250 gram kurşunla beraber sanki bir şey var arkasında. Çok deniz anası olduğu için o da yanıltıyor. 225 gramla kamışın performansı çok iyi. Şimdi bu ikinci kalama dedikleri. Sardığımız zaman maketler havalanıyor. Tekrar dibe indirip evet, aldık. Bakalım ne aldık. Yakında, çok yakında bindi ama ne olduğunu bilmiyorum. Güzel bir balığa benziyor. İskorpit mi? Oo, çok iyi.
Çok yakında bindi. Fena ısırmış. Çinekop, evet. Bunların ağzı sırf diştir arkadaşlar. Elinizi sakın sokmayın. Sert balık, vahşi balık. Bunlar doğadaki kurtlar gibi. İstanbul Boğazı'nda kurşun arkası tekniği yaptık. 200-225 gram kurşunlar attık. Kamışımız da Daiwa'nın Powermesh kamışı. Makine Shimano Bull's Eye. Kurşun arkasıyla 10 tane balık aldık. 9 gibi geldim. Saat 1 gibi bitti avcılığım. Akşama kadar yapar diyorlar ama bizim için yeterli bu. Maket balık ve kaşık attık bugün. İhtiyacı olanlar için de mağazamız İstoç 3. A'da numara 148. Online alışverişlerimiz de www.oltayagel.com. Daiwa'nın Powermesh kamışını geliyorum. 200-250 gram arası çalıştım. Hiç problem yok. Makine zaten uzun zamandır bende. Shimano Bull's Eye. Tüm dostlara, hobidaşlara selamlar.